Aga bu eve son kez bakın. Son altı yayın dostlar. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Ata rap yapar, çok fena sokar. Aynen son altı yayın artık burada. Yarın yayındayız, pazar yayındayız, pazartesi yayındayız, çarşamba yayındayız, cuma yayındayız. Arç biter yapı paydos. on beş günlük bir araya giriyoruz arkadaşlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğlum ev taşınmaktan var ya ben kambur oldum. Anasını sikeyim benim benim de iki tane fıtık çıktı. Bunların ikisi de ev taşınmadan sonra. yedi yılda içinde askerlik de var bu yedi yılın. yedi yılda yedinci evime geçiyorum ben, haberiniz var değil mi bundan? Moruk.
Yedi oldu mu?
yedi yılda yedinci ev amına koyayım. Bak.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tarihçeyi anlatıyorum. İlk ailemden YouNow yayınlarını başlamışız. Yayıncılığa başladım ben iki bin on dörtte, tamam mı? Amına koyayım telefon şakası yapıyorum saat gece birde. Babam içeri giriyor amına kodumu. Amını sikeyim buna küfür kıyamet. Amına kodumun çocuğu. He. Ya yayındayız amına koyayım. Rezil ruslu alıyoruz. Ya oradan annem geliyor. Kapat artık şunu, saat geç oldu. Ya o zaman para mara da yok amına koyayım. Rezilliğin danışkası. İnsanlar dalga geçiyor, yine baskın yedi falan filan. iki bin on beşte dedim ki sikerim dedim böyle aşkın ızdırabını. Ben dedim kendi evime çıkıyorum. İlk kez baba, umurların yanı falan değil. İlk kez kendi evim Levent'te. Bir artı bir dubleks chat. Ev, öyle bir ev ki evi tutmak için götümü siktiriyorum. O zaman rezidans havuzlu mavuzlu kirası iki bin lira. Babam dedi ki be amına kodumun çocuğu sen dedi iki bin liralık evde oturacak adam mısın dedi. O zamanlar ayda kazandığım para yaklaşık üç bin lira. iki bin lirası kira, dört yüzü ayda tamına koyayım altı yüz lirayla yaşamaya çalışıyorum. Mantığa bak. Abi akabinde ee, tabii canım bedava o zaman. Abi ev çok güzel. bir artı bir üst katı oda. Böyle çamaşır odası, ıvırlar zıvırlar.
Adam, adam.
Hatırlarsınız zaten böyle arka taraf projeksiyon projeksiyon YouNow yayınlarını, cartları curtları. <coughs> Ulan tek yaşıyorum ya. E, her şey bir yere kadar. Dördüncü ayda benim psikolojim bir bozuldu amına koyayım. Ben dedim bu ev dedim bana basıyor. Evin manzarası falan yok. Dördüncü ayda kira kontratını iptal ettim. Dört ay sonra Viaport Venezia'ya. Hatırlıyorsun patates soğan diye çıkıp bağırırdık amına koyayım camdan. Böyle İstanbul manzaralı he. Viaport Venezia'ya geçiş yaptık oradan arkadaşlar. Abi Viaport Venezia'da her şey harika gidiyor, tamam mı? YouNow sağlam para da vermeye başlamış. Çatır çutur koyuyoruz. Hem Viaport Venezia orada da iki bin liraya oturuyor. Gittim bir de iki bin on altı oldu sene sıfır üç bin sekiz Türkiye'ye ön siparişle getirdim amına koyayım. Bak bir gün yayındayım chat, tamam mı? Şimdi YouNow'un çalışma şekli şu. Sen yayın yapıyorsun, bir saatlik yayınlar yapıyoruz orada. YouNow kendi kullanıcıları var, sana bar satıyorlardı. Bunu biliyorsunuzdur zaten izleyenler.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Aynen bar satıyorlar amına koyayım. Bir gün yayındayız amına koyayım. Bars gelmedi bana, tamam mı? Hiçbir sikimden haberimiz yok. Allah Allah dedim, herhalde Metin abi bazen gelmiyor ya abi. Ya öyle oluyor ya bazen Metin abi gel. Dedik öyle bir şey. Abi ardımdan Ali Söyletmez girdi. Ali Söyletmez'e de atmadılar. Ben dedim sikerim. Ertesi gün bir daha yayına girdim. Yine kimse yok.
Baba YouNow sonrasında bütün desteği ıvırı zıvırı cartı curtu çektiğini bize söyledi. Arkadaşlar ayda üç dört bin lira para kazanıyoruz amına koyayım. Bir çekildiler. Instagram'dan iki yüz elli liraya şey atıyoruz. Çakma Air Max reklamı. Allah çarpsın bir tane de bize veriyorlar amına koyayım. üç ayakkabı alana ikisi bedava falan filan. Atakan Özyurt, Fatih Yasin, ben, Bilal Anca, Ali Söyletmez. Paso amına koyayım şey atıyoruz. Çakma Air Max. E, amına koyayım o zaman üç tane çakma Air Max doksan dokuz lira falan. Lan yetmiyor para, evin kirasını ödeyemiyoruz. Babam aradı bir gün beni, evin kirasını iki ay ödeyemedim. Senin dedi amını yolunu ciğerini dalağını tırnağını sikerim senin dedi. Amına kodumun çocuğu dedi. Hem dedi çekip gittin dedi evden dedi. Hem dedi benden dedi borç para istiyorsun dedi. Baba dedim borcumuzun arkasındayız, ödeyeceğiz dedik. Canını sıkma biz dedik, delikanlı adamız. Yarram dedi, neyle ödeyeceksin lan dedi. Neyle dedi ödeyeceksin dedi amına koyayım. Yarın dedi ilk iş dedi arabanı satıyorsun. Aga arabayı sıfır almışım nasıl hevesle.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Aga. Arabayı sıfır almışım chat.
Elin kanlı çünkü abi demir kapı bunlar.
Yarın dedi ilk işin dedi arabayı satıyorsun. Gittim arabayı yüz yirmi sekiz bin dört yüz liraya almıştım, hiç unutmam. İki hafta sonra K D V gelmişti. Sıfır aldığım arabayı ben üç ay sonra üç bin kilometrede yüz kırk sekiz bin liraya sattım. Dedim ki herhalde dedim babam dedim bana dedim işmiş dedim bir şey kuracak dedim. Ben gel dedi buraya bakayım dedi, parayı ver dedi. Dedim sikerim o kadar değil. Ne parayı ver amına koyayım. Zaten paranın yarısı gitti krediye. Dedim baba dedim bu iş dedim belli olmaz. Kes dedi amını sikerim dedi. Senin dedi ünlü hayatına da sokarım dedi. Sana da sokarım dedi. Yürü dedi kendine dedi. Beylikdüzü'nden dedi ev alıyorsun. Baba dedim sen kafayı mı yedin amına koyayım? Ben dedim Beylikdüzü'nde dedim ne evi ne şeyi nasıl öderim ne de. Siktir lan dedi amına kodumun dedi aç kalacaksın dedi sokaklarda yatacaksın dedi. Bilmiyor muyum dedi zaten dedi şu tipine bak dedi amına koyduğumun şarapçısı. Sen dedi esrar da içiyorsundur falan filan.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Amıma koyuyor benim. Yok ediyor beni moruk, görüyor beni. Ben zaten görüyorum gözleri kıpkırmızı yarak börek. Ya ne oluyor amına koyayım ya? Yerleştirip de yerleştiriyor bize. Yerleştirip de yerleştiriyor bize. Neyse chat. Abi bunlar oldu. Babam gitti bana amına koyayım. Bak kalan paramı peşinat yaptırdı. Allah razı olsun. iki yüz elli bin liraya Garden Avenue'da işte şu an hala duruyor. Beylikdüzü'nden bir artı bir ev aldırdı bana. Kredi çektirdi. Hala ödüyorum amına koyayım kredisini. Ama şu an kirası kredisini ödüyor zaten. Allah razı olsun. Neyse beni oraya soktu baba. Ardından ben tekrardan bir yerle anlaştık. Hani YouNow'la biraz daha devam ettik. YouNow ekstra teklif verdi bize. Ben kenara biraz para koydum. İşte dedim ki amına koyacağım dedim. YouNow'dan dedim kenara koyduğum parayla dedim tekrardan dedim küllerimden doğacağım demeye kalmadan ben bu hesapları kitapları yaparken babam bir geldi. Sen dedi kaç para dedi koydun lan dedi kenara.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Baba dedim var dedim dokuz on bin dolar dedim hayırdır. Ne yapacaksın dedi. Baba dedim ben dedim sosyal medyayı dedim yapacağım bu işi götüreceğim. <laughs> Böyle yaptı. Dak dedi ver lan dedi parayı.
Aman yolunu sikeyim ne oluyor ya dedim. Parayı dedi ver. Ya baba dedim banka hesabında sikerim dedi. Aldı cüzdandan kartları martları. Yürü dedi tekstil yapacağız. Ya dedim baba bak amına koyayım sen dedim bu işte dedim batıp duruyorsun dedim. Kenarda dedim üç beş kuruş paramız var. Bize dedim çekme. Sen dedi amını sikeyim dedi ben dedi batıyorum ama dedi benim dedi arkamda dedi genç dedi bir adam yok o yüzden olmuyor dedi amına kodumu şimdi dedi otuz senelik benim tecrübemle senin gençliğini birleştireceğiz. Ortalığın anasını sikeceğiz. Bütün Merter Zeytinburnu bizi konuşacak. Yılda bir milyon adet mal satacağız. Senin takipçin zaten var takipçilerine satsak yeter falan filan. Beni bir gaza getirdi, dedim ki biz dedim ilah olacağız amına koyayım. Baba neyse biz tekstile urra bismillahirrahmanirrahim başladık. Dördüncü ayda ebemizin amını görmeye bir başladık moruk. Benim psikolojim alt üst bir oldu amına koyayım. Ben dedim askere gidiyorum. Ne, ne, ne yaparsan yap dedim amına koyayım. Baba ben askere gittim. Babamı arıyorum iki iki ay falan. Babam diyor oğlum diyor işler biraz diyor kıpırdamaya başladı falan filan. Ardından dört beş ay sonra ben bunu bir aradım baba. Dükkan siftah etmiyor. Dükkan ettiği siftah da nasıl siftah biliyor musun? Babam müşteri kazanmaya çalışıyor. Daha yeniyiz ya. üç dolara malı imal ediyoruz, iki dolara satıyoruz. Böyle ticaretin anasını avradını sikeyim. Her sattığımız malda bir dolar zarar ediyoruz amına koyayım. Arkadaşlar neyse ben askerden geldim, ben dedim. Ben sosyal medyaya dedim geri dönüyorum. Ardından sosyal medyaya döndüğümde geldik Merter Platform. bir artı sıfır DLive'de ilk başladığımız kaçıncı ev oldu? dört mü?
dört.
dört. Ardından parayı bulduk, götümüz kalktı. Ne yaptık? Skyland'e. Hop ne oldu?
beş.
beş mi?
Burada oraya beş.
A- ardından yengeniz dedi ki ben dedi o apçıların upçuların işte içinde yaşamam, oralar benlik değil, işte rezidans hayatı sevmiyorum, ben bahçeli bir evde oturmak istiyorum dedi. Buraya geldik, ne oldu? altı mı?
altı.
Ardından <laughs> amına koyduğumun evine her hafta emlakçı geldi, her hafta eve bakmaya geldiler. Benim kafam attı, sikerim ben kendi evimi alacağım, amına koyarım böyle hayatın deyip kendi evimizi alıp haftaya taşınıyoruz mu?
yedi.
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 yedi senede yedi ev adamın amına koyarız.
Helal olsun.
Evet bu da son taşınma, daha taşınanı sikeyim, bitti. kırk yapar.
İnşallah.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yılı kutlu olsun.
İnşallah.
Nasıl?
Vay be. Vay be.
Güzel hikayeydi abi bu arada.
Koskoca yedi yıl.
Kardeşim hikaye bizim işimiz. Anı asker hikayesi de anlatırız istiyorsan.
Aktı gitti.
Amına koyayım. Vallahi billahi rüyamda bir kere daha askere gidiyordum moruk.
Adam, adam.
Sevinsem mi üzülsem mi bilmedim. Amına yayınları tekrar yirmi bine çıkartırız. Berkay demiş ki G G Bro ne oldu, bayıldı mı? Ya Berkay o şeyin Burak Güngör'ün bir anlık gazıydı o. Eee... Ben B B L Trakya taraftarıydım. Öyle bir oluşum yapalım falan <laughs> filan diye. Yine patentini alalım amına koyayım. Yok öyle bir olay olmadı. V N yirmi yedinci ayın kutlu olsun güzel kardeşim, teşekkür ederim. Yasin de Bro'nun altıncı ay kutlu olsun. Arda abi kralsın demiş, teşekkürler.
Adam, adam.
Ee, en fazla iki sene sonra taşınırsın net. Vallahi evin kredisini iki sene çektim dostlar. Ee, ilk önce bitirmem lazım. Ee, sonrasına bakarız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ama benim şöyle bir yaşam stilim var. Bilmiyorum size uyar mı bu? Ben e, mesela diğerlerinden biraz farklıyım.
Adam, adam.
Mesela bütün influencerlarda iPhone on üç Max Pro anasının amı X Plus vardır. Bak ben iPhone on bir kullanırım. Benim kaf...
Selamun aleyküm.
Bir numaralı
Geldim.
Aleykümselam.
kankim abone oldu.
Benim kafa yapımda şu var arkadaşlar. Ben bu evi alacağım. Ben İstesem evet e, çok daha pahalı bir ev de alabilirim. Lakin bunu yapmayacağım. Habire yatırım yapacağım amına koyayım. Topraktan iki artı bir ev toplayacağım, toplayacağım, toplayacağım. Kazandığım bütün parayı gömeceğim. En sonunda da diyeceğim ki kırk yaşıma geldiğimde güzel kardeşlerim teşekkür ederim. Çok eğlendik. Bundan sonra ben haftada iki gün yayın yaparım, bir gün yayın yaparım. Beyaz şov gibi amına koyayım. Baba çatır çutur kira yiyeceğiz amına koyayım. Nasıl?
Çok iyi plan abi.
Onda on abi. Onda on plan.
Gerçekten yani. Daha iyi plan nasıl akıl ettin sen bunu be?
Annen, annen öğretti dedi ki oğlum dedi bak dedi kira al ev al dedi kira kü- küfür mü ettim?
Niye adamla dalga geçiyorsun? Anaya küfür yoktu.
Annesi de
Ha.
Yok tamam abi tamam.
annesi de iyi bir annesi yok annen iyi bir yatırımcı ama bak mesela diyor şekila
Daha dün konuştuk kanka. Tamam daha dün konuştuk. Tamam bu saatten sonra ben de ben de anneni yatırıp indirip kaldırırım görürsün yani. Tamam abinin amına
Abi ayıp oluyor ama ha.
kanka senin bu yaptığın
bir koyarım akabest orospu çocuğu.
Abi nasıl koyuyorsun ya?
Ben hiçbir şey demedim abi. Ben sadece bu fikri kimden aldın diye arkadaş tavsiyesi.
abi sikerim böyle yok baba.
Belki dedim güzel bir fikir biz de yatırım yaparız amına koyayım.
Ya anne, annem vermiş olamaz mı abi?
Olamaz orospu çocuğu. Senin annen veriyor mu?
Bak. Ataberk abi duyuyor mu? Ben bir şey demiyorum abi.
Yok abi. Yok.
Mezarcının bir sözü vardır Şaklaban Atadoğan. Atadoğan'ın da bir sözü vardır sigortacı siken bilir misin?
Hayda.
<laughs>
Ay ay ay.
<laughs> Ya ya.
Sigortacı siken.
Ay.
Hiç denk geldin mi?
Sigortacı siken ne bu usta?
O nereden çıktı kral?
Bilmem öyle bir amına koyayım gelmiş laf atıyor. altı yaşında amına koyayım şimdi beni konuşuyor P U B G Mobile izlemekten beyni yanmış amına koyayım. U C çekilişine katılmaktan altı tane hesabı var burada gelmiş bana laf yetiştiriyor. Konuşturtacak beni şimdi amına koyayım ya. Vallahi billahi kardeşlerim yani. Ya siktir git mobilde al sikini al kendine bir şeyler yap. Kafanı gözünü boya. İmot al amına koyayım dans et. Silahını sikini al boya amına koyayım.
Adam, adam.
He.
Atadoğan adamı siker. Estağfurullah bizim öyle bir niyetimiz yok. Yani. Şey, S G spamı yapmayalım oğlum. Küçüktür. Psikoloji, psikolojisi bozulmasın ya. Aynen.
Abi zaten yerin dibine soktun adamı, daha ne olacak?
Olsun. Biz yerin altında da sikeriz adamı. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Diye bir spam geldi de abi.
Abi Reddit, Reddit yarın yapalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu konuda çok iddialıyım.
Haydi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Türkiye'nin en iyi Reddit'i bizim Reddit'ti. İzledik biz moruk. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yayında izledik. Geçen siz birçoğunuz yokken. Ya bak çete sorun. Altımıza sıçtık burada amına koyayım. Yani o kadar komik şeyler yapılmış ki ünlem Reddit yaparak bizim Reddit'e gelebilirsiniz. Ya uzun süredir bu kadar gülmedik. Ciddili gülmedik yani.
Yenileri de çok komik abi ya.
Umur story diyorlar. Ne yaptın kardeşim story'ne? What the fuck Hatice on ikinci ayın kutlu olsun.
Kanka Kürşat, Kürşat'ın suratına attım amına koyayım. Bir şey atmadım be.
Ben atayım mı içeriye?
Niye sen Kürşat'ı tuttun? At at
Niye dalga
He?
gündeliğe at da bakalım.
geçiyorsun?
Tamam atıyorum. Gündeliğe atıyorum abi ben.
At at.
Adam, adam.
<clears throat> Atakan Bostan, Umur Afa'nın yayınına girmiyorum.
Şey.
Ana bacı konuşuyor. Protestoda mısın? Bak gördün mü? Çok ana bacı yapıyormuşsun kanki.
Baba olabilir. Ben yayınlarda küfür ediyorum yani.
Attım ben.
Tamam da kanka bazen çok abartıyor musun acaba?
Kanka senin yayınlarında etmiyorum ki.
Attım abi aşağı.
Nasıl etmiyorsun? Az önce aramızı yatırıp kaldırdın amına koyayım. Nasıl bir küfür ettin?
Harbi abi ya.
Ama kanka karşılıklı ben durduk yere
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Bir numaralı
etmedim yani.
Yalnız bu güzeldi.
kankim abone oldu.
Güzel şaka. Şehre ayı indi. <laughs> O güzel şaka. Vallahi güzel şaka. Harbi güzel güzel şaka yapmış moruk.
Para yapar. Para yapar.
Para yapar. Şakada para var moruk. Beğendik.